Bakmayın böyle suskunluğuma. Patlarsam en kralını tanımam asla. Hep değer verdiklerim acıttı benim bu kalbimi. Ettiler paramparça. Kimseyi tanımam, sevmem bu saatten sonra. Kızgınım aslında tüm insanlara, kahpe kullara. Ne hallere koydunuz ulan beni. Anam bile üzüldü bana. Bu beden nelere katlanmadı ki ana. Senden başkasının yokluğu koymaz bana. Ama benim yokluğum koyacak bu kahpe insanlara. Üzülme canım anam, üzülme. Seni öyle görünce kıymak isteyen bu canıma. Kahrolsun bu insanlar, hep acı verdiler bana. Yaşadığım bu hayatta bir sen ol istedim yanımda. Gerisi olmaz umurumda, zaten hepsi kendi yolunda. Ne gençliğimi yaşadım, ne gülebildim bu kahpe kullar arasında. Ne yaptım ulan, ne? Sevmek istedim hepinizi. Batık çamur oldunuz, battınız yüreğime. Umutlarımı aldınız elimden. Ne verdiniz ki ne alasınız benden? Dert üstüne dert verdiniz acıyan kanayan yaralarıma. Kör ettiniz yarınlarımı, attınız beni zindanlara. Hayat zalim, insanlar çok acımasız, bir o kadar da vefasız. Yaşıyoruz lakin anlamsız. Dostum, dünya yalan, her şey sahte. Kime söz verdimse, kimin yüzüne güldümse, o bıraktı beni yarı yolda. Kimi candan, kimi gönülden sevdimse, o yaktı yüreğimi. Ama unuttukları tek bir şey var. Ölmedim hala, yaşıyorum ben. Yıllar oldu, aylar oldu, aynadaki yüzüm soğudu. Bırakmadınız ulan peşimi, ibret olsun bu aleme sözlerim. Keseceğim ulan şah damarın senin. Bana da yaşatacaksın en mutlu, huzurlu günleri. Alacaklıyım senden, bunu bilmeni istedim. Ölmedim, ayaktayım, o günleri yaşamayadan bırakmayacağım peşini. Bu hayatta kahpelere yer yok dediler. En güzel yerleri de onlara verdiler. Hani nerede sevdiklerimiz, değer verdiklerimiz, dostlarımız? Az mı geldi verdiğimiz değer? Sıkılma Muhammed abi, gecene yıldız olurum. Yorulma Muhammed abi, derdine derman olurum. Korkma Muhammed abi, korkuna ecel olurum. Yıkıldığında seni ilk tutan ben olurum ki kurşun bize gelsin. Biz ölsek de abi ve kardeşliğimiz yaşasın. Abi diyersiniz, zora geldi mi götünüzü başınızı alıp yol alırsınız. Ama şunu unutursunuz. Siz o yolu yarıladığınızda benim abim o yolun sonunda olacak. Bizde kardeşlik nedir bilirsiniz. Nefesin kesildiğinde, ölümle burun buruna geldiğinde yolun sonu uçurumsa çekil abi, çekil, ilk adım benimdir. Boş diyersiniz, halbuki doluları görünce leyli olursunuz. Vah kendini bilmez efendiler, vah dümenci kefçiler. Hepinizi bir duble rakıya değiştirirsem eğer. Nice delikanlılar gördük, kolunda kız, kulağında küpe. Cebinde emanet, arkasında sürü, duruşu kahpelik, yürüyüşü sahtelik, lafları dobra ama yüreksizsiniz oğlum, yüreksiz.